Tertemiz çarşaflar serdim. Yastıklar çıkardım. Mis gibi yatarsınız.
Çok teşekkür ederiz.
İyi geceler.
Elinize sağlık. Ben bir saat kadar falan oyalanırım, sonra çıkarım. Sen uyursun rahat rahat. Yani çoban dedeye falan denk gelirsem de artık uyku tutmadı derim.
Yok olmaz Kerim. Senin yatman en iyisi. Ayağın da yaralı zaten.
Ecrin iyiyim ben. Yat dinlen işte, inat etme.
Yatmayacağım. Mantıklı olan senin dinlenmen.
Şu an burada mantıklı olan senin inat etmemen.
İnatçı biri miyim ben? Öyle mi diyorsun?
Evet, öylesin.
Var mı?
Ben bağırmıyorum. Sen kendi sesine hakim ol.
Nasıl bari? Rahat mı yatak?
Ya hiç fena değil. Tuhaf.
Neymiş o tuhaf olan?
Bu sessizliği özlemişim ya.
Neden?
Çocukluğumda hep bir şehrin gürültüsüyle yaşadım. İnsanların bir yerlere yetişme telaşı içinde. Kaos, karmaşa. Yani demek istediğim bu gürültülü ortamlara çok alışkınım. Sonra kendi başıma gezip kamplara, şehirden uzak yerlere gitmeye başladığımda işte bu sessizliği keşfettim. Ve hep büyülenmişimdir.
Uzun süredir de kamp yapmayınca tabii özlemişim herhalde. Bu sessizlik, yani o bahsettiğim sessizlik, işte tam da bu sessizlik.
Yani bu sessizlik bana hiç yabancı değil aslında.
Öyle mi?
Babam hep yazları bizi babaannemin köy evine götürürdü. O köy evi de böyle bu ev gibi küçücük, sıcacık bir evdi. Kuzenlerim de gelirdi. Böyle bize yan yana yataklar yapardı babaannem. Hepimiz yer yatağında uyurduk. Yan yana dizilirdik. Sonra sabahları babaannemin böyle soba üzerinde yaptığı mis gibi tarhana kokusuyla uyanırdık. O tarhana çorbasını babaannem bir sinin üzerine koyardı, hep birlikte içerdik. Hatta bir defasında ne olmuştu biliyor musun Kerim? Ben böyle yumurta toplamaya gitmiştim kümese. Orada da beni kazlar kovalamıştı. Ya böyle hala bana sorsan en korktuğun hayvan ne desen kaz derim. Tüm yumurtalarım kırmıştı onlar yüzünden. Çok üzülmüştüm o gün. Yani koca kız oldum, hala kazlardan <laughs> korkuyorum. Benim biraz çenem düştü galiba.
Yok ya, öyle demeyelim. Ben dinliyordum seni.
Kızın varsa cennet garanti derler. Doğruymuş demek. Sen de babana ne kadar düşkünsün. Maşallah sana.
Hiç kıyamam ben ona. O da beni çok sever sağ olsun.
Öyledir. Babalar sevgilerini evlatlarına her zaman göstermelidir.
Şartlar ne olursa olsun babam bizi kimseye muhtaç etmedi. Annemin yokluğunu bana bir an olsun hissettirmemek için elinden ne geliyorsa yaptı. Ateşlendiğimde sabahlara kadar başımda beklerdi. Düştüğümde hep yanımdaydı. Ne zaman ihtiyacım olsa güzel pamuk ellerini hep bana uzattı babam. Şimdi sıra bende ama. Ben de onun bu ellerini hiç bırakmayacağım. Onun iyileşmesi için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Aferin kızım maşallah. Allah sağlıklı ömür versin ikinize de yavrum.
Amin, amin hepimize.
Sence kocan da onun kadar iyi bir baba olacak mı?
Olur, olur. Mert adam olduğu belli kocanın. Kocanın kıymetini bil kızım.
Kerim, ne yapalım biliyor musun? Sen önden git, köye ulaşırsın. Bize bir yardım edecek birilerini bulursun.
Ya olmaz öyle şey ya. Burada yalnız mı bırakacağım sizi bu ayazda?
Ya olmuyor işte böyle, görmüyor musun?
Olur olur. Sen şunu bir tut, ben bir giyeyim.
Ne yapıyorsun?
Sen tut. Ay. Gel bakalım Veysel amca.
Kerim ne yapıyorsun?
Gel şöyle kollarını şöyle at bana.
Kerim. İyi geceler.
İyi geceler yavrum. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim amcacığım. Ayağın ne durumda? Ağrıyor mu?
Yok dedim ya artık. Hissetmiyorum, iyiyim yani. Bir yere mi gidiyorsun?
Yok. Uykum gelmedi bir türlü. Neyse. Ben bir babama bakayım.
Ama sen hep böyle girip çıktıkça ses oluyor kızım.
Haklısın amcacığım. Ya son günlerde babam biraz kötü hissediyor gibiydi de o yüzden merak ettim ben de. Tekrar bakmak istedim, içim rahat etmedi.
Merak etme kızım. Babanı ona gözüm gibi bakacağım. Merak etme sen. Siz yorgunluktan perişan oldunuz. Şimdi sessizce git odana uyu.
Tamam amcacığım.
Belli ki kızım senin kocanla aranda bir sorunun var. Şimdi kocanla gidin birlikte konuşup aranızdaki sorunu çözün. Baban bana emanet, merak etme sen.
Tamam, tamam amcacığım.
İyi geceler yavrum.
Kızım, hadi Allah rahatlık versin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de Allah rahatlık versin.
Allah'a emanet.
Allah'tan uyuyorsun. Yaran kanamış senin. Kerim.